Herkese merhaba. Bilin bakalım bugün yanımda ne var demeyeceğim çünkü başlıkta bu telefonu gördünüz. Gördüğünüz gibi yeni telefon Oppo Find N. Oppo Find N'in en güzel özelliği bu telefonun şu şekilde açılıyor biliyor olması. Yani açılabilmesiyle birlikte ekranı gerçekten çok küçükken bu şekilde gerçekten çok büyük bir hale geliyor. Özellikle bu büyük ekranda oyun oynamak, video izlemek vesaire bunlar çok çok güzel. Fakat hepsine şimdi tek tek değineceğiz. Öncelikle dış tasarımdan başlamak istiyorum. Ön taraftan, arka taraftan, yan taraftan yani baktığınız zaman katlanabilir telefonun nasıl olması gerekiyorsa tam o şekilde olduğunu belirtebilirim ve gerçekten tasarımsal olarak çok çok güzel. Şöyle söyleyeyim size, bu telefonu aldığınız zaman özellikle ekranı şu şekilde açtığınız zaman metroda ya da başka bir yerde giderken herkes oha bu nasıl bir telefon diye yani bakıyor, gözlerini dikiyor telefona. Aynısını ben yaşadım. Metroda alışıyor kurcaladım bu telefonu. Herkes bana bakıyor. Yani sanki ilk kez öyle bir şey görmüş gibi değil aslında. Çünkü ilk kez çoğu insan bu şekilde bir telefon gördüğü için böyle bir hava yaratıyor. Fakat fiyatı da bununla birlikte biraz tuzlu diyebilirim. Öncelikle bunun gibi telefonlar almak istiyorsanız alt taraftaki bıraktığım sahibinden.com'daki linkten bu telefonu alabilirsiniz ve bunun dışında daha bir sürü telefon var. Aşağı taraftaki linkten alabilirsiniz. Ayrıca bunun dışında global kanalımda bu telefonun da incelemesini yaptım. ASMR olarak videosunu izlemek isterseniz global kanala hem abone olup hem de video izleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde telefondan başlamak istiyorum. Öncelikle dış tasarımından bahsetmeme gerek yok. Zaten çok çok güzel bir telefon. Kalınlık olarak 275 gram ağırlığında gerçekten fazla bir ağırlığı var. Bunun dışında en ince hali 8 mm iken en kalın hali ise yani katlandığı zaman 15 mm'ye kadar kalınlığı çıkıyor. Telefonu aldığınız zaman normal kullandığınız telefonlardan buna geçtiğiniz zaman telefon gerçekten bayağı ağır oluyor. Normal kendi kullandığım telefona geçtiğim zaman ise yani bu telefonun gerçekten hafif olduğunu hissedebiliyorum. Bunun dışında ön tarafına geldiğimiz zaman ön tarafında bir tane delikli kamera bulunuyor. Bunun dışında çerçeveleri vesaire hepsinin ince olduğunu belirtebilirim. İlk ekranımız 5.49 inç olarak gelirken ayrıca AMOLED desteği bulunuyor. Bunun dışında parlaklığımız 1000 nite kadar çıkarken ekranımız 720p bir ekran olarak geliyor. Fakat 720p olması sizi burada üzmesin. Ekran küçük olduğu için 720p hiçbir şekilde sizi rahatsız etmiyor. Ve son olarak ekran yenileme hızı ön tarafta 60 kare olarak geliyor. Koruması ise Corning Gorilla Victus olarak geliyor. Yani telefonu ters koyduğunuz zaman biraz çizilmesi zor diyebilirim. Ön tarafa geldiğimiz zaman yani ikinci ekranımıza geldiğimiz zaman bu da 7.1 inçlik 1080p bir ekran olarak geliyor ve ayrıca AMOLED bu ekranımızda 120 kare ekran yenileme hızını destekliyor. Bu ekranımız biraz daha gelişmiş. Ekranımız HDR10 Plus desteğini bize sunarken ve parlaklığımız maalesef ki biraz geride kalıyor. 800 nitlik bir parlaklığı bulunuyor. Ve ayrıca kamera kısmında yine bahsedeceğim. İçindeki ekranda da bir tane selfie kamerası bulunuyor. Bunu da kullanabilirsiniz. İsterseniz arka taraftaki selfie kamerasını da kullanabilirsiniz. Seçim size kalmış. Şimdi gelelim batarya kısmına. Batarya kısmında 4500 mAh'lik bataryası bulunuyor. 33 Watt'la şarj edebiliyorsunuz. Şarj olma süresini sol tarafa yazmış olurum. Bunun dışında kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Hem tersine hem de kendisini de şarj edebiliyor. Eğer ki kablosuz şarj destekleyen bir kulaklığınız ya da başka bir akıllı cihazınız varsa bunu da üstüne koyup şarj edebilirsiniz. Bataryasıyla birlikte bir günü rahatlıkla çıkartabiliyor bu telefon. Özellikle ön tarafı da kullanıyorsanız ve arka tarafı da kullanıyorsanız Yine bir günü rahatlıkla çıkartabiliyor bu kullanımla birlikte. Bunun dışında oyun oynarken eğer ki ön taraftan oynuyorsanız bataryası biraz hızlı bitecektir ama ön tarafta bataryası biraz iyi gidiyor diyebilirim. Ama kesinlikle ve kesinlikle bataryası size yetecektir. Yani 7.1 inçlik bir ekranı bence güzel bir batarya sağlayabiliyor bu telefon. Yani bir gün rahatlıkla çıkartabiliyor. Her zaman zaten bu ekranı kullanmayacaksınız. Genellikle toplu taşımadayken ön tarafı kullanacaksınız ya da başka yerdeyken gidip de telefonun ekranını sadece video izlerken, ne bileyim işte oyun oynarken ya da bir iş yaparken kullanacaksınızdır diye düşünüyorum. O yüzden dolayı bir günü de geçiyorum, bir buçuk günü de rahatlıkla bu telefon çıkartabiliyor. Kamera kısmına da geldiğimiz zaman öncelikle arka tarafından başlamak istiyorum. Arka tarafımızdaki ana kamera 50 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor ve OIS'i destekliyor. Bu kamera sensörüyle birlikte hem gündüzleri hem geceleri hem videolar konusunda hem fotoğraflar konusunda çok çok iyi işler çıkartabiliyorsunuz. Burada direkt bunu söyleyebilirim. 4K'da 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bunları gerçekten çok iyi çekebiliyor. Geceleri de çok iyi çekiyor. Gündüzleri de ve OIS ile birlikte titreşimleri engellediği için cam gibi videolar ortaya çıkıyor. İkinci kameraya geldiğimiz zaman 16 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip 123 dereceye kadar geniş açı çekebildiğiniz bir kamera sensörü olarak geliyor. Bunun da hem geceleri hem de gündüzleri gerçekten güzel çalıştığını belirtebilirim. Ve üçüncü kamera ise 2x optik zoom kamerası. Bu da 13 megapiksel değerinde ve f2.4 diyafram açıklığına sahip. Bu da videolar konusunda geceleri çok çok hafif olsa da ana kameradan geride kalıyor ama onun dışında ana kamerayla neredeyse aynı performansı sergiliyor. Ön kameralara geldiğimiz zaman iki ön kamerada aynı performansı veriyor baktığınız zaman. Zaten aynı performans vermesinin sebebi ise ikisinin de aynı sensör olması. 32 megapiksel değerinde ve f2.4 diyafram açıklığına sahip 1080p'de 30 FPS videolar çeken bir ön kamera sensörüyle geliyor. Gündüzleri çok çok iyi fotoğraflar ve videolar çıkartabiliyorsunuz. Bunun dışında geceye geldiğimiz zaman da yine sizi idare ediyor ama çok az da olsa beklediğim performansın biraz gerisinde kaldı diyebilirim gece konusunda. Ama genel olarak şöyle bir kameralara baktığımız zaman bence kamera kısmında çok çok başarılı bir telefon olmuş. Kablosuz bağlantılar kısmına geçmeden önce öncelikle burada bir Snapdragon 888 işlemcisine bakmamız lazım. Antutu V9 puanından başlamak gerekirse 800 binlik bir puanla karşımıza çıkıyor. Hatta bu 850 binlere kadar da çıkabiliyor. Bu telefonun oyun performansı hakkında da şunu söyleyeyim. Her türlü oyunları en son grafik ayarlarında, en son kare hızlarında oynatacaktır çok rahat bir şekilde. Yani PUBG gibi oyunlarda en düşük ayarlarda 90 kareyi çok çok rahat bir şekilde verebiliyor. Bunun dışında zaten çok çok yüksek bir oyun yok. Yani utanmasa GTA 5'i açacak diyebilirim telefon. Oyun kısmında, performans kısmında hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Zaten telefon akıcılığını görünce bayılıyorsunuz. Evet, ön tarafta 60 kare olduğu için ekran yenileme hızı biraz size geride kaldırma hissiyatı veriyor ama telefonun ekranını açtığınız zaman gerçekten ve gerçekten o akıcılığı çok iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. İşlemcimiz ayrıca 5 nanometre üretim teknolojisiyle birlikte geliyor. Bu da batarya kısmında biraz daha az güç tüketimi anlamına geldiği için bataryası bunun sayesinde daha iyi gidiyor. Ve UFS 3.1 depolama biçimi de kullanıldığı için hem okuma hızlarında hem de yazma hızlarında çok seri bir şekilde çalışıyor. Bunun sayesinde uygulamaların açılış hızı zaten baktığınız zaman fark ediyor. Pat diye uygulamaları açabiliyor.
Ve ayrıca depolama kısmında ise 256 GB'lık ve 512 GB sahip modelleri bulunurken RAM kısmında ise 8 ve 12 GB RAM'e sahip modelleri bulunuyor. Şundan da bahsetmek istiyorum. Ekstradan fazla RAM ekleyebiliyorsunuz sanal RAM olarak. 3 GB'a kadar sanal RAM'i de bu telefona ekleyebiliyorsunuz. Hatta bir şey daha görmüştüm içinde 7 GB'a kadar mı 11 GB'a kadar sanal RAM ekleyebiliyorsunuz bu telefonda. Ne kadar arttıracaktır performansı bilemem ama küçük bir artış da olsa yaşayacaksınızdır. Yani şuraya kadar bu telefon gerçekten ve gerçekten çok güzel. Yani tasarımsal olarak olsun, ekranlar kısmında olsun, kamera kısmında olsun, batarya kısmında olsun, işlemci kısmında olsun gerçekten çok çok iyi bir telefon. Ve devam edelim. 5G desteği bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi 6 olarak gelirken NFC desteği de direkt içinde gömülü olarak bulunuyor. Bunun dışında ses kısmına atladığımız zaman stereo bir hoparlörü bulunuyor ve bu hoparlörün kalitesinin de gerçekten çok çok iyi olduğunu belirtebilirim. Film ve oyun oynarken stereo olması sayesinde oyunların zevkini gerçekten arttırırken ayrıca filmlerde de ekran büyük olduğu için yanlara doğru açılıyor ve yan taraflarda kalıyor hoparlörler. Bunun sayesinde sağdan ya da soldan bir ses geldiği zaman bunun sağdan mı soldan geldiğini bu telefonda anlayabiliyorsunuz. Fakat bu telefonun şöyle bir eksisi var. Maalesef ki ne suya karşı ne de toza karşı bir dayanıklılığı bulunuyor. Eğer ki bu telefonu alırsanız sudan ve tozdan kesinlikle ve kesinlikle uzak tutmaya çalışın. Güvenlik kısmına da geldiğimiz zaman yüz tanımayla ekran kilidinizi açtırabilirsiniz ama ben bunu fazla kullanmıyorum. Şurada kalacak şekilde sağ tarafta güç tuşunun içinde parmak izi okuyucusu bulunuyor. Bununla birlikte gerçekten ekranınızı hızlı bir şekilde açabiliyor. Bunların da gerçekten hızlı çalıştığını belirtebilirim. Sim yuvalarından da bahsetmek gerekirse iki tane sim yuvası bulunuyor ve sim kartını da taktığınız zaman 5G desteklediği için eğer ki Türkiye'de 5G desteği gelirse bu telefonda kullanabiliyorsunuz. Son olarak telefonu güzelce bir değerlendirmek gerekirse. Öncelikle bu telefonu neden almalıyım? Eğer ki gerçekten paranız varsa bu telefon alınabilir. Kullanacağım zaman gerçekten işime yarayacak bu telefon. Özellikle oyun oynarken ya da video izlerken ya da film izlerken daha çok o zamanlar işime yarayacak. Ama eksi yönlerinden de bahsetmek gerekirse gerçekten ağır bir telefon. Yani eşofmanı cebinize koyduğunuz zaman gümbür gümbür sallanacak. Bunun dışında çok pahalı bir telefon. Fiyatını söylemiyorum çünkü değişiyor. Bunun dışında hiçbir sıkıntı yok. Telefon tutuş hissiyatı güzel. Ne kadar kalın olsa da size fazla sorun yaratmıyor. Yani telefonu elinizde çok rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz küçük olması sayesinde. Ama ağır olduğu için gece yatarken şöyle hani yüzünüze bir düşse burnunuzu falan ağrıtır ya da elinizi biraz yorar maalesef ki. Onun dışında bu telefon kesinlikle kesinlikle hani yüksek fiyatlara böyle değişik bir telefon almak istiyorum diyenler için alınabilecek bir telefon olduğunu belirtebilirim. Bunun dışında fotoğraflar ve videolar çekerken yani ekranı şu şekilde koyduğunuz zaman hem bu şekilde tripod yerine koyup videolar izleyebiliyorsunuz ya da fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bunun dışında yazarken direkt şu şekilde yazabiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok çok kullanışlı. Ben bunu fazla kullanacağım gibi duruyor. Aslında telefona baktığınız zaman gerçekten güzel uygulamaları kullanabilseniz, yani diyelim ki işlerinizi görecek, ne bileyim mesela ben edit işleri yapıyorum video çektiğim için. Bunu bu telefonun büyük ekranıyla rahat bir şekilde yapabilecek bir program olsa çok çok rahat bir şekilde bu telefondan işimi görürüm. Ama maalesef ki Android tarafında fazla olmadığı için bu genellikle Apple tarafında olduğu için bunlar genellikle Apple tabletlerine yöneliyorlar. Bu telefonda biraz bu konuda geride kalıyor. Bunun dışında başka bir şey demiyorum artık. Telefonu övdüm de övdüm. Çünkü gerçekten çok güzel abi. Hani telefonu kullanırken zevk alıyorum. Bildiğimiz hani telefonu kullanırken zevk alıyorum ve telefon müthiş. Yani onu diyeyim size, telefon müthiş. Alt tarafta da link var. Almak isteyen varsa direkt alabilir. Global kanaldaki ASMR videosunu da izlemenizi öneririm. Onlar da çok güzel oluyor. Note 11 Pro Plus'ın videosunu da çektim. O da müthiş oldu. İzlemenizi öneriyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.